Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üç ülkeden oluşan Körfez turundan döndü. Uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı ile birlikte Körfez turuna katılan gazeteciler arasında e, mesai arkadaşımız N T V spikeri Burcu Kaya da vardı ve şimdi stüdyoda bizle beraber. Burcu, hoş geldin.
Hoş bulduk Burak, merhaba.
Merhaba Burcu. Kuveyt, Katar ardından Umman'dan oluşan bir Körfez turuydu bu. Cumhurbaşkanı hem temaslarına ilişkin açıklamalarda, değerlendirmelerde bulundu. Hem onu sorayım hem de satır başlarında neler vardı diğer meselelere dair.
Evet, yirmi bir yirmi üç Ekim e, tarihleri arasında üç günlük bir Körfez turu gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Kuveyt, Katar ve Umman'a. E, turun ana hedefi vardı tabii. Gazze'de kalıcı ateşkes ve e, yeniden inşa süreci, savunma sanayi ihracatı, enerji işbirliği, yatırım gibi birçok alanda anlaşmalar sağlandı. Ve tabii dönüşte de e, gazetecilerin sorularını yanıtladı birçok başlıkta. Hem iç siyasete ilişkin hem dış siyasete ilişkin önemli açıklamalar yaptı. Tabii ki e, toplantının ana konusu Gazze'ydi. E, onun dışında iç siyasete ilişkin önemli açıklamaları vardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de yapılan seçimle ilgili yine açıklamaları vardı. İstersen sorularla birlikte hepsini teker teker paylaşmaya başlayalım.
Şimdi Gazze, e, Gazze'de çok zor şekilde tesis edilen bir ateşkes var ve bu ateşkese dair sık sık özellikle İsrail tarafının ihlal haberleri de geliyor.
Evet.
Bu ateşkesin devamlılığı için yoğun da bir gayreti var. Türkiye'nin neler söyledi buna dair Cumhurbaşkanı?
Ee, Cumhurbaşkanı bu konuyla ilgili e, Türkiye olarak ateşkesin sağlanabilmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ifadesini kullandı. Hamas tarafının ateşkese riayet ettiğini söyledi. Hatta bu konuda kararlı olduklarını da açıkça ifade ettiklerini belirtti. Ee, İsrail ateşkesi ihlal etmeye devam ettiğini söyledi ki son günlerde yaşanan olaylara da değindi İsrail tarafından. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere uluslararası toplumun İsrail'in ateşkese ve anlaşmaya tam uyum sağlama noktasında daha fazla gayret etmeleri gerektiğini ifade etti ve bu süreçte İsrail'e yönelik yeterli diplomatik baskının da şart olduğunu ifade etti. Gazze yeniden ayağa kalkacak, bundan kimsenin şüphesi olmasın dedi. Türkiye olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız dedi. E, ve bu noktada Gazze'ye yardımların da kesintisiz olmasının e, oldukça önemli olduğunu ifade etti. E, ve Mısır'a, yardımlarımızı Mısır'a sevk etmeye asla ara vermedik, vermeyiz. Devletimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın bölgeye ulaştırdığı yardımları tırlarla Gazze'ye gönderiyoruz dedi. E, on yedinci iyilik gemimiz geçtiğimiz günlerde El Ariş limanına ulaştığını söyledi, ifade etti. E, Gazze'li kardeşlerimiz İsrail'in uyguladığı insanlık dışı abluka nedeniyle her şeye ihtiyaç duyuyorlar. Büyük bir sıkıntı var orada. Bunu tekrar ifade etti. Artık laf değil icraat zamanı dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yaptırımlarla silah e, satışlarının durdurulmasının İsrail'e karşı şart olduğunu söyledi ve verdiği sözü İsrail'in tutması gerektiği yönünde bir baskı da oluşması gerektiğini söyledi.
Bunun adımlarını atıyoruz, atmaya da devam edeceğiz dedi bu konuyla ilgili.
Şimdi Gazze ile ilgili e, Donald Trump'ın planına göre bir uluslararası istikrar gücü oraya gidecekti. O güçte Türk askerinin de yer alması planlanmıştı. Ama son günlerde özellikle İsrail Başbakanı Netanyahu'dan, bazı bakanlardan buna itiraz geldiğini görüyoruz ve bu konuda bazı görüşmelerde devam ediyor. Bunu biliyorduk. Bu soruldu mu Cumhurbaşkanı'na?
Evet, soruldu. E, Gazze'de vazife üstlenecek görev gücüyle ilgili de bununla ilgili yanıtı oldu. E, görüşmelerin devam ettiğini söyledi aslında Burak ve bu işin modalitesi henüz netleşmiş değil e, ifadesini kullandı. Çok katmanlı bir konu olduğunu, çok derin bir konu olduğunu için kapsamlı müzakerelerin halen devam ettiğini ifade etti. Biz Gazze'ye bu konuda her türlü desteği vermeye hazırız. Şu anda altyapı çalışmalarımız da devam ediyor dedi bu konuyla ilgili e, Sayın Cumhurbaşkanı.
Şimdi Gazze'nin yeniden inşası tabii e, apayrı bir başlık, o konuda yapılan çalışmalar var.
Evet.
Körfez turunda bu konu da e, görüşüldü e, Cumhurbaşkanı'nın yaptığı temaslarda.
Evet.
E, neler söyledi? Orada nasıl bir e, hava, ne gibi bir e, durum var Körfez ülkelerinde?
E, çok olumlu bir yaklaşım olduğunu, aslında Gazze'yi hep birlikte ayağa kaldıracağız ifadesiyle başladı bu soruya yanıtı. E, Buna sadece Türkiye değil, e, Mısır, diğer Körfez ülkeleri de e, katılıyor ve herkesin tek bir noktası var yardım konusunda. E, Bunda muktedir olduklarını söyledi. E, Müstakil bir toplum inşa ve ihya çalışmamızdır dedi. Bunun için de bütün duraklarımızda kapsamlı görüşmeler gerçekleştirdik dedi. Kuveyt'te de, Katar'da da, Umman'da da bu konuda hemfikir toplantılar yapıldığını söyledi. Gidemediğim yerlere de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın, İstihbarat Başkanı İbrahim Kalın'ın, Milli Savunma Bakanı Bakanları gönderip bu tarz görüşmelere katıldıklarını ve müzakerelerin devam ettiğini söyledi. Artık söz değil icraat zamanı dedi. Kuveyt'te, Katar'da, Umman'da da bu konuda güçlü ve samimi bir irade olduğunu görüyoruz ifadesini kullandı. Şimdi Gazze'nin maalesef altyapısının yerle bir olduğunu ifade etti. Şimdi burada çok ciddi bir hafriyat çalışmaları yapılarak aslında bu enkazın kaldırılması gerektiği konusunda da vurgu yaptı. Önce iş makinelerinin yapılacağı çalışmalar, ardından altyapı çalışmalarına yönelik atılacak adımların olduğunu da ifade etti. Gazze'de hastaneler, okullar, ibadethaneler, fırınlar, bunların hepsi yerle yeksan edildi ve hepsinin tekrar inşası için Türkiye bu noktada her türlü fırsatı değerlendirecek dedi ve elinden gelen gayreti de ortaya koyacak dedi.
Ee, şimdi bir diğer mesele, Ukrayna Savaşı hala devam ediyor. Son günlerde özellikle Amerikan Başkanı Donald Trump'ın da yeni girişimleri var.
Hı hı.
Bu konuda bir zirve Budapeşte'de de planlanmıştı Trump'la Putin arasında ama o biraz şimdi askıya alınmış gibi gözüküyor.
Evet. Hı hı.
İstanbul her zaman bir diğer formül olarak masada duruyor.
Hı hı.
Acaba böyle bir ihtimal var mı?
Bir zirve İstanbul'da ihtimali.
Ee, Biz yani böyle bir talep henüz gelmediğini ama e, Türkiye'nin veya İstanbul'un e, bu barış vizyonunda öneminin bir kez daha ortaya çıktığı aşikar dedi. E, biz her an böyle bir adıma ev sahipliği yapmaya da hazırız ifadesini kullandı. Keşke Budapeşte'deki görüşme yapılabilseydi dedi. E, biz bu savaşın sona erdirilmesi için her türlü diyaloğun yararlı olacağını düşünüyoruz ifadesini kullandı. En başından beri bunu savunduk dedi. Bunun için çalıştık. Adil barışın mümkün olduğunu da ifade ettik dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Her iki tarafla da iyi ilişkilerimiz bulunuyor ve her iki tarafın da güvenini kazanmış bir ülkeyiz dedi. Bu barış yolunda da tabii avantaj sağlıyor bize dedi ve bu durumu e, insanlığın yararına kullanmakta da kararlı olduğunu söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Şimdi e, hafta sonu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde seçimler vardı. Türkiye'nin e, en önemli dış politika meselesi Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs meselesi. E, Tufan Erhürman seçimleri kazandı. Bir görev değişimi oldu.
Evet.
Yani sonuçlar açıklandıktan kısa süre sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan Tufan Erhürman'ı tebrik etti. Bugün de hatta orada devir teslim töreni var. Yemin töreni yapılacak. Neler söyledi Kıbrıs seçimlerine ilişkin?
E, aslında Kuzey Kıbrıs'la ilgili şu ana kadar e, AK Parti iktidarında ilişkilerimiz nasıl olduysa bundan sonra da aynı şekilde olmaya devam edecek dedi. E, bizim Kuzey Kıbrıs'a yan bakmamız, ters bakmamız mümkün e, değil ifadesini kullandı. E, yapılanın önemli bir seçim olduğunu söyledi. Kıbrıs Türk'ünün iradesi bizim için çok e, saygındır ve önemlidir. Bunun için de kendilerini tebrik ettiklerini ifade etti Cumhurbaşkanı. E, bu kadar yatırımı da Kıbrıs'a boşuna yapmadık e, ifadesini de kullandı. E, Cumhurbaşkanlığı binasının küçük olduğunu, daha sonradan yeniden inşa edildiği yönünde bilgileri de paylaştı bizlerle. E, tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yakışan bir parlamento binasını ve Cumhurbaşkanlığını e, binasını yapmak gerekir dedi ve e, bunların yapılma aşamasındaki aslında rollerini de e, ifade etti. E, seçim yapıldı. Biz de demokrasiye inanan bir lider olarak telefonla e, seçimi kazanan adayı tebrik ettik ve e, şu anda bir Körfez ziyareti olduğu için yoğun bir programı var. E, Körfez ziyaretinden sonra kapımız her zaman açık. E, buyurun sizleri bekliyoruz ifadesini kullanmış. E, kendileri de bu ziyareti gerçekleştireceklerini söylemişler. Yabancı değiliz birbirimize, elbette ki görüşeceğiz. E, İnşallah bu hafta sonuna kadar bu ziyaret gerçekleşirse e, kendileriyle etraflıca aslında Türkiye Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti ilişkilerini tekrar ele alacağız dedi. Olumlu şekilde konuştu.
Evet, Ersin e, Tufan Erhürman da yemin ederek göreve başladı.
Evet.
Herhalde e, eğer programlar uyarsa demek ki Onu anlıyoruz. Bu hafta sonunda bir ziyaret olabilir oradan Türkiye'ye.
Hı hı, evet.
Ee, şimdi NATO eski Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in yazdığı bir kitap var. O kitapta anlattıkları anılar üzerinden de çok konuşuluyor birkaç gündür.
Evet. Evet.
Ee, işte bir görüşme sırasında Cumhurbaşkanı'nın ona ikram ettikleri üzerinden konuşulan bir şey var.
Evet.
Neler söyledi Cumhurbaşkanı buna ilişkin?
Evet, ikram ettikleri e, o dönem Mısır e, ifadesini kullandı.
Bir Mısır.
E tabii o dönem Mısır vardı, Mısır ikram ettik. İşte kestane olduğu zaman kestane ikram ediyoruz dedi. E, NATO e, Genel Sekreteri Stoltenberg'le ilgili olumlu yaklaşımları olan bir isim olduğunu da ifade etti Stoltenberg'in. E, ailece hatta misafirleri olduklarını, Boğaz'da e, yemek yediklerini vesaire. Bunların sıradan olaylar olduğunu ifade etti. Diplomasinin gereği olduğunu söyledi. E, şu andaki Genel Sekreter için e, Sayın Rutte ile ilişkilerinin de gayet iyi olduğunu ifade etti. E, tabii Stoltenberg'in bunların hatıralarının e, içerisinde değerlendirmiş olması e, ilişkilerinin de devamına ne kadar önemli bir katkı sağladığı e, ve gösterilmesi gerektiği konusunda da isabet olmuş ifadesini kullandı. E, İnşallah da ilk görüşmemizde bu kitabı karşılıklı olarak e, tahlil ederiz ifadesini kullandı.
Şimdi terörsüz Türkiye süreci tabii e, uzun zamandır Cumhurbaşkanı'na hep sorulan meselelerden bir tanesi. E, en sık konuşulan şey bu konuda acaba süreç yavaşladı mı? Süreç nasıl ilerliyor? Süreç nasıl gidiyor? E, DEM Parti'nin Diyarbakır'da bir toplantısı vardı. Biraz eleştirilere de neden oldu.
Evet.
E, soruldu herhalde yine konu Cumhurbaşkanı'na.
Evet, soruldu. Ee, yani DEM Parti'den böyle bir e, bu tür bir yaklaşım olmasını beklemezdim, olmasını istemezdim ifadesini kullandı. Bu hafta sonuna kadar zannediyorum e, DEM Parti'nin, e, DEM, DEM e, heyetinin kabulü olacak ve görüşeceğiz dedi Cumhurbaşkanı. Bu konuları da kendisiyle e, partiyle masaya yatıracağız dedi. DEM heyetinin bu anlayış içerisinde olduğunu da düşünmüyorum, düşünmek de istemiyorum dedi. E, tabii daha çok Pervin e, Buldan'la bu konularda görüşmelerinin gerçekleştiğini söyledi. İnşallah bu hafta sonu yapacağımız görüşmede de bu konuları tekrar değerlendirme fırsatımız olacak. Çünkü e, terörsüz Türkiye'nin sadece bize değil tüm Türkiye'ye faydası var dedi. E, Lazıyla, Türküyle, Kürdüyle hepimize seksen altı milyonun tamamına faydası var. E, bu ülke terörsüz Türkiye havasının e, bu havaya büründü artık. E, bu tür şeyler, bu tür şeylerin artık Diyarbakır'dan duyunca e, üzüntüsünü ifade etti, üzüldüğünü ifade etti aslında. Bir an önce inşallah e, bunlar, bundan tekrar sıyrılarak barışın, e, huzurun ve kardeşliğin egemen olduğu bir Türkiye'yi inşa ve ihya edelim. E, bunu başaralım dedi bu konuyla ilgili Açıklamasında Burak.
Şimdi e, Irak ve Suriye tezkeresine mecliste Cumhuriyet Halk Partisi red oyu vermişti.
Hı hı.
Bununla ilgili e, değerlendirmesi ne oldu Cumhurbaşkanı'nın? Bir de e, Körfez ziyaretinde bu Eurofighter savaş jetleri meselesinin de gündeme gelmesini bekliyordu.
Evet.
Buna ilişkin hiç e, bilgi verdi mi?
Evet, bunu, e, bu görüşmelerin sürdüğünü söyledi Eurofighter'la ilgili aslında. E, Eurofighter konusuna şu anda iki ülke görüşmeleri yürütüyoruz. Biri Katar, diğeri Umman dedi. E, şimdi görüşmeleri kendisinin yaptığını ifade etti. Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanı'nın da bu temaslarının gerçekleştirdiklerini söyledi. Bundan sonraki süreçte de bu görüşmelerin yürütüleceklerini ve bu uçakların alımıyla birlikte de Türk Hava Kuvvetlerimiz çok daha güçlü bir hale gelecek. Bunları süratle sonuca bağlayarak inşallah hava kuvvetlerimizi daha güçlendirelim istiyoruz dedi. Ve Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili de Irak ve Suriye'de neden bulunduğumuzu artık cümle alem biliyor ama Cumhuriyet Halk Partisi hala e, biz oralarda niye varız bunu öğrenemedi ifadesini kullandı. E, C H P bu meselenin parti meselesi olmayıp memleket meselesi olduğunu da anlayamadı. Ama bu gelişmeler zannediyorum C H P'nin de bunu anlamasına yarayacak. Çünkü tabanda onlarda ciddi bir baskı geleceğine inanıyorum ifadesini kullandı. E, Suriye'de, Irak'ta yürütülen mücadele sadece teröre karşı bir mücadele değil, aynı zamanda Türkiye'nin bekasına karşı oynanan oyunu bozma operasyonudur. Bunun da neticelerinizi, neticelerini aldığımıza inanıyorum dedi. Kaldı ki istikrarsızlığın yaşandığı yerlerde e, dikkat edelim, terör örgütleri e, palazlanır ifadesini kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Şimdi Ankara'da bir su ile ilgili bir problem vardı.
Evet.
Bursa'da yaşanan sorunlar var. Bu konuya dair neler söyledi Cumhurbaşkanı?
Evet, kuraklığın bir gerçek olduğunu zaten hep yayınlarımızda da veriyoruz. Kendisi de ifade etti bu konuda, e, üzüntülerini de paylaştı. Ancak kuraklığa karşı tedbir e, almamak bir yönetim zafiyetidir dedi. E, bugün yaşanan tablo o ihmallerin sonucu olduğunu söyledi. Belediyecilik e, billboardlara slogan asmakla, sosyal medyaya poz vermekle, algı oluşturmakla yapılmaz. Ben buna yabancı değilim çünkü İstanbul Belediye Başkanı adayı olduğu zaman İstanbul aynen bu sıkıntıları yaşadı. E, çöp sorununu hatırlattı, altyapı sorununu hatırlattı. E, şu anda aynı noktaya yeniden geldik ifadesini kullandı. E, tabii devlet su işlerine bu konuda yeterli ve gerekli talimatların verildiği söylendi. Her an hazır olun dedik. E, şu anda bunun çalışmalarını yapıyoruz ve barajlardaki su seviyelerinin e, ne kadar ciddi manada düşüş e, olduğunu e, devlet su işleri olarak da ellerinden geleni yapılması gerektiğini ifade etti. E, geçmişte Van'da olduğu gibi, Ankara'da olduğu gibi, İstanbul'da olduğu gibi çalışmaları Yapacağız dedi. E, gereken neyse bunu yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz dedi. Projeler üretiyoruz, çözümler üretiyoruz e, ve bununla ilgili adımları da her an atmaya ve e, devam ediyoruz dedi. Ama Ankara, Bursa, İstanbul her an su, e, su sıkıntısı yaşıyor ve yaşamaya doğru da gidiyor. Ama biz bu halkımızı e, Allah'ın izniyle buralarda susuz bırakmayız ifadesini kullandı Burak.
Şimdi bir de e, bu İstanbul'da yürütülen yolsuzluk soruşturmaları var. Beşiktaş Belediyesi'ne yönelik Aziz İhsan Aktaş e, davası olarak da biliniyor.
Evet.
Onun iddianamesi de e, çıktı.
Hı hı.
Ona ilişkin bir değerlendirme yaptı mı Cumhurbaşkanı?
Evet, e, bunların düşünce yapısı hala Yassıada. Halbuki Yassıada Yaslı adaydı. Biz o adayı demokrasi ve özgürlükler adası yaptık dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, iktidara gelirlerse AK Partilileri yargılayacaklarmış dedi. Bu faşizan zihniyetten hala kurtulamadılar ifadesini kullandı. Burada arsız hırsız e, ev sahibini bastırır sözü e, aynen bunu oynadıklarını ifade etti. Milletim artık C H P'yi de gayet iyi sanıyor. Bunların cambaza bak siyasetini çok iyi biliyor. Her zaman için adalet yerini bulsun. Kim ne yaptıysa hesabını hukuk önünde versin dedik. Ama bunlar hala bunu anlamıyorlar ifadesini kullandı. Hem milletin paralarından kuleler yapacaksın, belediyeleri hırsızlıkların, yolsuzlukların, rüşvet, irtikap suçlarının ortağı olacaksın ve yapacaksın. Hem de yargı bunun hesabını sormak için harekete geçtiğinde tehditler savuracaksın. Yok böyle yirmi beş kuruşa simit, böyle saçmalık olur mu ifadesini kullandı. C H P'li belediyelerde yaşananların e, deliller, ispatlar bizzat e, C H P'lilerin aslında itiraflarıyla ortaya konulmaya başlandığını söyledi. E, Kendileri söylüyor, Sayın Özel'in tehditleri e, minareye kılıf hazırlama gayretidir, başka bir şey değildir dedi. Beşiktaş'la ilgili söylenenlerin zaten kişinin malum olduğunu söyledi. Değişik yerlerden değişik şekilde birçok belge ve bilginin çıktığını ifade etti. Biz kendimizden eminiz, kendimize güveniyoruz ve sonsuz olarak çalışmalarımızı da bununla ilgili yapıyoruz ama ne yaparlarsa yapsınlar artık affınıza sığınıyorum dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Lağım patladı ve milletim yaşananları gördü ifadesini kullandı bizlerle yaptığı toplantıda uçakta.